Ünlü oyuncu Ezgi Eyüboğlu'ndan oğulcan Engin paylaşımı. Koronavirüs salgını öncesinde aşk yaşamaya başlayan Ezgi Eyüpoğlu oğulcan Engin çiftinin aşkları tam gaz devam ediyor. Ezgi Eyüpoğlu sevgilisi Oğulcan Engin ile birlikte fotoğraflarını paylaştı. İşte o paylaşım. Paylaşıma ise binlerce beğeni ve yorum geldi. İlk defa aşk karesini paylaşan Ezgi Eyüpoğlu oldu. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.